Merhaba arkadaşlar, ben sunucunuz Akif Ete. Bugün 23 Nisan 100. yılını kutluyoruz. Bakalım arkadaşlarımız evde 23 Nisan'ı nasıl kutluyorlar? Hadi hep birlikte izleyelim.
Teşekkür ederim Akif. Bugün yanımda kardeşim Enis var. Onunla röportaj yapacağız. Enis, biliyorsun ki bugün 23 Nisan. Sen ne tür hazırlıklar yaptın?
Evet, bugün 23 Nisan. Benim hazırlıklarım pencerelerimize bayraklarımızı astık. Balonlar şişirdik. Süslemeler yaptık. Akşam 9'da coşkulu bir şekilde İstiklal Marşımızı okuyacağız ve bayrakları sallayacağız. Bu kadar.
Teşekkür ederim Enis. Söz sende Akif, stüdyoya bağlanıyoruz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve sıradaki habere geçiyoruz.
Merhaba Akif, ben Ali Çetintaş. Şu an Esenler Mimar Sinan Mahallesi'nden son durumu bildiriyorum. Görmüş olduğunuz üzere dışarıda az da olsa ihtiyaçlarını karşılamak için insanlar var. Ev halkından bahsetmek gerekirse de onlar da sosyal mesafe kuralına uyuyorlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Sözü sana bırakıyorum. İyi günler.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bir diğer muhabirimize bağlanıyoruz. Bakalım onlar evde kal çağrılarına kulak veriyorlar.
Arkadaşlar, siz evde sinema keyfi yapmak istiyorsanız mısır yapabilirsiniz. Gerekli malzemeler yağ, tuz, mısır. Arkadaşlar, mısır yapımı böyle oluyor.
181 bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı mavi göz, o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram Herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Hepinizin 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Herkes evde kal çağrılarına kulak veriyormuş. Sağ olun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bir arkadaşımız bize bir şiir yollamış. Hep birlikte izliyoruz.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün hepsi bizim. İşte bugün çocuklara hor bakmayın, esirgeyin, incitmeyin. Ana yurdu, oğul kızı, umut veren şen yıldızı, yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere. Evde kal, esen kal.